Her gün şu ekrana kaç saatimizi gömdüğümüzü hiç hesapladınız mı? Burada saatlerimizi harcıyoruz. Sınırsız bir dopamin döngüsünün içine sıkışmış halde bir sonraki videoyu, bir sonraki beğeniyi arıyoruz. Ve ne oluyor biliyor musunuz? Bu kısır döngüde zamanımızı kaybettiğimiz gibi aslında anlamı da kaybediyoruz. Peki bu döngüden nasıl çıkarız? Bırakın telefonları, kitap okuyun demek kolay ama yapmak zor biliyorum. Öte yandan sabırla ve dikkatle uzun metrajlı içeriklere odaklanmanın değerini de anlıyorum. Giderek kaybettiğimiz bir yetenek bu maalesef. İşte tüm bunları düşünürken aklıma uzun metrajlı bir içerik geldi. Özellikle sakinliği ve sadeliğiyle beni çok etkileyen Detectorists dizisi.
Will you search through the lonely earth for me?
Detectorist falan deyince detective gibi geliyor kulağa ama dedektörcüler gibi bir anlamı var. Abi ya bana böyle az bilinen ama kaliteli bir şey tavsiye eder misin diye soranların bazılarına bunu tavsiye ediyorum. Herkese değil, bazılarına. Çünkü biraz sakin, biraz farklı bir hikayesi var. İki amatör define avcısının başından geçenleri anlatıyor. Bunlar İngiltere kırsalında ellerinde metal dedektörleriyle dolaşıyorlar ve toprağın altında gizli kalmış şeyleri arıyorlar. Buldukları şeylerin öyle çoğunlukla maddi bir değeri falan yok. Ama onlar yine de büyük bir sabır ve sevgiyle aramaya devam ediyorlar. Çünkü asıl değer arayışın kendisinde ve bulduğun şeyin sana ne hissettirdiğinde. Bir dakika ya, biz nereden geldik buraya? Bak işte telefonu elimize alıp da kendimizi alakasız içerikler içinde scroll eder halde bulduğumuza benzer bir durumdayım yine. Şeyde kalmıştık. Bırakın telefonları, kitap okuyun demek yerine az bilinen ama kaliteli bir diziye dalmıştık değil mi? Oysa ben size az bilinen ama kaliteli kitap önerilerinde bulunmak istiyordum. Dikkatimizi ve sabrımızı darmadağın eden o doom scrolling probleminden kurtulabilmek için. Şimdi telefon çekici bir şey. Elimizden bırakamıyoruz. Kitap da sabır isteyen bir şey. Okuyamıyoruz. Madem öyle, elimizden bırakamadığımız bu telefonu bir metal dedektörü olarak kullansak ve o kulaklıklarla da okuyamadığımız kitapları dinlesek, hem kaybetmeye başladığımız sabrımızı geri getirsek, hem de uzun soluklu ve kaliteli içeriklerle daha odaklı, daha anlamlı vakit geçirsek. Bu fikre katılıyorsanız eğer sizlere bazı gizli hazinelerin yer aldığı bir harita sunacağım bu videoda. Tıpkı o dizi gibi az bilinen ama mutlaka dinlenmesi gereken sesli kitap tavsiyelerinde bulunacağım. Bunu yaparken yıllardır kullandığım ve bu videonun sponsoru olan Storytel platformundan bazı seçimler yaptım. Bu kitapları ve platformdaki daha binlerce sesli kitabı bu kanalın takipçilerine özel ilk ay sadece 50 TL, ikinci ve üçüncü ayda %50 indirimli olarak dinleyebilirsiniz. Size önereceğim kitapları belirlemek için bazı kriterler de belirledim. Sonuçta bunların gömülü bir hazine olabilmesi için Pek bilinmeyen ama kaliteli olmalı. Yani underrated diyeceğimiz türden kitaplar. Sadece okunurken değil, dinlerken de etkili olmalı. Dinleyenlere farklı bir bakış açısı kazandırmalı ve elbette eğlenceli vakit geçirmemizi sağlamalı. Yoksa bir süre sonra doğal olarak onları da bırakırız. O yüzden hemen başlayalım. Detectorist dizisinde şöyle derler. Önemli şeyler hep derindedir. Sabırlı olup iyi dinlemeyi öğrenmelisin. İşte algoritmaların gömdüğü ilk sesli hazineyi bulduk.
Storytel Original sunar. Becoming Sherlock 1. Kızıl Çember.
Bu ilk kitabı neden seçtim? Çünkü Sherlock Holmes'u çok seviyorum ve bu kitapta klasik Holmes ruhunu alıyor ve modern Londra'ya taşıyor. Üstelik onu bir de dijital çağın tuzaklarıyla harmanlıyor. Ve evet, tıpkı daha önce de bahsettiğim ama çok aralıklı olarak yayınlanan o dizide olduğu gibi bu hikayede Sherlock Holmes evreninde geçiyor ama bundan 40 yıl sonra yakın gelecekte geçiyor. O eski hikayelerin atmosferini gelecekle buluşturan bir kitap diyebiliriz. Üstelik teknolojik detaylar, dronlar, yapay zeka kıvılcımları içerisinde bizim o sevgili dedektifimiz ve onun sadık yardımcısı Watson'ın nasıl davranabileceğini merak edenler için gerçekten birebir bir hikaye. Aslında bir üçlemenin ilk kitabı. Yani seversen devamı da var. Peki bunu dinlemek sana ne kazandırır? Süresini göstereyim size. 9 saat 54 dakika. İşe ya da okula gidip gelirken ya da egzersiz yaparken, yürüyüşte filan en fazla bir haftada rahatlıkla bitirebileceğim bir kitap.
Karanlık çökerken Londra nefesini tutmuş gibi görünüyor.
Çünkü dinlerken dikkat kesiliyorsun. Bulmaca gibi nerede bu ipucu diye kulak veriyorsun. Dolayısıyla o telefon dopamininden uzak, odakla ilerleyen bir duygu veriyor sana. O yüzden başlangıç için bunu seçtim.
Yaratıcı eylem, bir var olma biçimi.
Kurguyla başladık. Kurgu dışıyla devam edelim. Neden seçtim bu kitabı? Çünkü ilk çıktığında İngilizce orijinalinden okumuştum ve çok beğenmiştim. Şimdi Türkçe'ye de çevrildiğini ve hatta seslendirildiğini görünce hemen listeme dahil ettim. Çünkü yaratıcılığa dair klişe bir motivasyon kitabı değil bu. Ve yazarı da çok ilginç biri. Rick Rubin. Kendisi bir müzik yapımcısı. Hem de Red Hot Chili Peppers, Johnny Cash, Slayer, Jay-Z, Adele gibi pek çok efsanenin efsanevi müzik yapımcısı. Time dergisinin dünyanın en etkili 100 kişisi listesine bile girmiş ve bu kitabıyla yapmaya çalıştığı şey aslında içimizdeki sanatçıyı uyandırmak. Çünkü o da içimizde bir yerlere gömülmüş durumda. Ve diyor ki bu kitabında, genel geçer anlamda sanat yapıp yapmadığımıza bakmaksızın hepimiz birer sanatçı olarak yaşıyoruz. Verileri algılıyor, süzgeçten geçiriyor, ardından bu bilgi setinden yola çıkarak kendimiz ve başkaları için deneyim oluşturuyoruz.
Pardon. Evet. Sanatçı gibi yaşamak dünyada bir varoluş biçimi arkadaşlar. Ve aynı zamanda bir algılayış ve farkındalık şekli de olduğu için zaten 10 yıl kadar önce bu kanalın konusunu belirlerken sanat, tasarım ve teknoloji hikayeleri anlatacağımı söylemiştim. Bakınız üst taraftaki banner'a hala duruyor. Ve bunun önemini işte bu kitapta perçinlemiş oldu. Bak şimdi böyle anlattıkça anlatasım geliyor. Sadece bu kitaba özel bir video bile çekebilirim. Gayet iyi de olur. O yüzden abonelikleri ve hatırlatıcıları kontrol.
Cumhuriyet'in ilk sabahı.
Gömülü hazineyi bu kez Ankara'da arayacağız. Üstelik sadece mekanda değil, zamanda da bir yolculuk yapıp 23 Nisan 1920 tarihine gideceğiz. İlber Ortaylı ve Şermin Yaşar'ın yazdığı bu kitap bizi şerbetçi bir çocuğun gözünden Kurtuluş Savaşı yıllarına götürüyor. Bu kitabın da fiziksel versiyonu var ve o da çok güzel. Sevgili dostum Gökçe tarafından illüstrasyonları yapılmış. Okumadıysanız o versiyonunu da okuyun ama ben daha yeni, neredeyse 1,5 ay önce yayınlanan bu sesli kitap versiyonunu özellikle çok beğendim. Çünkü Mazlum Kiper faktörü var. Müthiş bir ses.
1919'daydık. Ülkemiz yıllardır düşmanla mücadele ediyordu.
Ona sevgili Mert Fırat da eşlik ediyor.
Ne zaman ocağımız fazla yansa annem hemen üstüne kül atıyor.
Yani yazarlarıyla, seslendirenleriyle kadro muhteşem. Üstelik nispeten kısa sayılabilecek de bir süresi var. Böyle uzun bir yürüyüşte tek seferde dinleyebilirsin. İyi de dinleyince ne kazanırsın? Tarihimizin en önemli anlarından birinin ruhunu, o anın umut dalgasını hissedersin. Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde yavaş yavaş yeşeren o ümidi, toplumdaki değişimi, yoklukla geçen günleri dinleyince sanki Cumhuriyet'in ilk sabahında sen de oradaymış gibi olursun. Tedirginlik, sevinç ve yeni bir başlangıcın enerjisini bir arada duyarsın. Şimdi bir tane kurgu kitap önerdim. Bir tane de kurgu dışı dedim. Bu sonuncu ikisinin arasında bir yerde duruyor. Hazır Türkiye'deyken şimdi İstanbul'a geçelim ve onun arka sokaklarında dolaşmaya başlayalım.
Yırtıcı Kuşlar Zamanı. Yazan Ahmet Ümit.
Evet, bu sefer dediğim gibi İstanbul'dayız ama o öyle kartpostallardaki İstanbul'da değil. Daha karanlık, daha gerçek, daha suskun bir İstanbul'un izini süreceğiz bu kez. Polisiye romanlarıyla tanıdığımız Ahmet Ümit'in son kitabı Yırtıcı Kuşlar Zamanı yine bir polisiye ama aynı zamanda ülkenin bugünkü ruh halini de yansıtıyor.
Hiçbir çölde insan gün ortasında kendini böyle mutlu hissetmezdi.
Yazarımızın meşhur karakteri Başkomiser Nevzat bu kez geçmişiyle yüzleşiyor. Böyle başta ekonomik olmak üzere her türlü bozulmanın, kolay para kazanma arzusunun hızlandırdığı o ahlaki çürüme, o liyakatsizliğin getirdiği çöküş, hem kamusal hem kurumsal çöküşü dinliyorsunuz bu hikayede. Ve ilginçtir ki 13 saat 39 dakikalık bu uzun kitabın temposu sizi hızlandırmıyor. Tam tersine düşündürerek ilerletiyor. Tam da bizim bu video boyunca aradığımız şey bu değil miydi zaten? O halde şimdi bir adım daha atalım ve sıradaki sesli hazineyi bulmak için Boston'a gidelim.
Hasat. Yazan Tess Gerritsen.
Bu kitabı nasıl anlatsam acaba? Edgar Allan Poe'yu sever misiniz? Şimdi onun yaşadığını düşünün.
Çok başarılı bir kadın doktor olduğunu düşünün. Bir de üstüne romanlar, hatta diziler yazdığını düşünün. Size önereceğim Hasat romanı işte onun kaleminden çıktı. Diğer önerdiklerime göre bu çok daha eski, ta 1996'da yazılmış ama Türkçe'ye çevrilip seslendirilmesi için maalesef 27 sene kadar beklemek zorunda kaldık. Olsun, geç olsun, güç olmasın.
7 sene önce Moskova'da onu terk eden kadın da cüceydi.
Hasat bir tıbbi gerilim hikayesi. Müthiş parlak bir cerrahın başından geçiyor. Bak bu kez de kendimi tutamayıp bunu Doktor House'a benzeteceğim ama yanlış bir benzetme olacak. O yüzden vazgeçiyorum hemen. Peki niye seçtim? Çünkü hastane koridorlarında dönen bir takım katakullileri. Bu biraz kaba oldu, biraz daha kibar bir tabir bulalım. Sisli gerçekleri, organ nakli yoluyla dönen gizli para döngüsünü falan dinliyorsunuz burada. Üstelik bilimsel detaylar da atlanmıyor. Benim hikayede hoşuma giden şey ise bu tıbbi bilgileri, yani bilimsel bir takım şeyleri sadece kafada değil, onları alıp etikle de harmanlayarak kalpte de hissettirmesi. Çünkü bir doktorun aldığı bazı kararlar yalnızca tıbbi değildir. Onların bazen ahlaki sonuçları da olur. İşte bu ikisi arasındaki dramatik çatışmayı bize birebir aktarıyor. Böyle gizem, arka planda tıp, biraz daha psikolojik derinlik arayanlara şiddetle öneririm.
50 Soruda Arkeoloji. Yazan Mehmet Özdoğan.
Bu kez metal dedektörle kullandığımız kulaklığımızı çıkarıyoruz ve onu arkeologların fırçasına dönüştürüyoruz. Böyle yüzeye hiç zarar vermeden katman katman bilgi arıyoruz. Bu video için bana ilham veren diziyi seçip de arkeoloji ile ilgili bir kitap seçmemek olmazdı. Hele bu konuda ülkemizin önde gelen arkeologlarından Profesör Doktor Mehmet Özdoğan yazmışsa tabii ki bunu dinlemek gerekiyor. 50 soruda arkeoloji bize toprağın altındaki tarih ile üstündeki hayat arasında bir bağ kurma imkanı veriyor.
Hepsini oracıkta, toprağın bağrında bulacağınızı biliyorsunuz.
Böyle artistik bir ifade kullandım ama bu bir ders kitabı değil, yanlış anlaşılmasın. Akademik bir dille falan yazılmamış, herkesin anlayabileceği sade ama derin bir anlatımı var bu kitabın. Klasik soru cevap formatı ile ilerliyor ama hiçbir soruya öyle sıradan bir cevap vermiyor. Arkeoloji ne işe yarar? Bir kazı nasıl yürütülür? Türkiye neden bu konuda bu kadar zengin ama hala bazı değerleri koruyamıyor gibi sorulara hem bilimsel hem de kültürel yanıtlar sunuyor. Ve elbette definecilik konusunda da bir soru var içinde. Definecilik dedim, peki neden detektoristi, dedektörcüler diye çevirdim diye kendi kendime soruyorum. Neyse, bu kitabı dinleyince sadece antik kentlere değil, yaşadığın mahallenin kaldırımlarına bile böyle başka bir gözle bakmaya başlıyorsun ona göre. Çünkü geçmişin izleri her yerde.
Ama sadece dikkatli ve sabırlı dinleyiciler tarafından duyulabiliyor.
Ejderha Dövmeli Kız. Yazan Stieg Larsson.
Biliyorum, biliyorum bazılarınız bunun filmini izledi ama bilmediğiniz şey, bazı hikayeler işte böyle kitap olarak başlar, sonra filmlere, dizilere uyarlanır ama bir de üstüne kulaklıkla dinlenince bambaşka bir katmanı açığa çıkarmaya başlar. Ejderha Dövmeli Kız işte tam da böyle bir hikaye. Kitabı dinlerken bir yandan David Fincher'ın yönettiği filmin o karanlık atmosferi gözünüzün önünde beliriyor. Hani o soğuk İsveç kırsalı, terk edilmiş evler, susturulmuş sırlar filan. Trent Reznor'ın tedirgin edici müziği. Bak neredeyse zihnimde yeniden çalmaya başladı ama bu sesli kitapta öne çıkan şey sadece atmosfer değil. Lisbeth Salander karakteri kitaptaki haliyle filmden bile katmanlı. Çünkü seslendirmeyle birlikte ve onun iç sesini, tepkilerini, öfkesini bastırdığı anları daha yakından hissediyorsunuz. Mikael karakteri vardı ya, gazeteci. O yavaş yavaş dedektifliğe doğru dönüşürken biz de dinleyici olarak onunla birlikte her ayrıntıyı didiklemeye başlıyoruz. Peki bu kitabı neden önerdim? Atmosferinin yanı sıra çünkü sürükleyici aynı zamanda ve bu şekilde seni ekrandan uzaklaştırabilecek kadar güçlü bir anlatımı var. Hani böyle cliffhanger'da bırakan diziler vardır ya, böyle bir bölüm daha izleyeyim falan dedirten diziler. Onun gibi ama bu sefer sadece kulağında bunu dedirtiyor. Hem dopamin döngüsünü kırıyor hem de zihinsel olarak seni sürekli zinde tutuyor, oyunda tutuyor.
Kadından Kentler. Yazan Murathan Mungan.
Bu defa haritamızda birden fazla şehir var ve her şehirde de bir kadın. Murathan Mungan Türkiye'nin dört bir yanından 16 farklı kadının hikayesini anlatıyor bize. Kimi İzmir'de, kimi Diyarbakır'da. Kimi yoksulluğun, kimi yalnızlığın tam ortasında. Ama hepsinin sesi ayrı, tonu ayrı, her biri ayrı bir öykü. Bir araya geldiklerinde bir ülkenin ruh haritasına dönüşüyor.
Pastaneye babama bakmaya gideceğim diyen yengesiyle birlikte o da erkenden uyanmıştı.
Bunu dinlerken sanki böyle bir tren yolculuğunda yan koltuğa oturan bir kadın başlıyor anlatmaya ve bir sonraki durakta o trenden iniyor ama anlattığı hikayesi seninle birlikte kalıyor. Neden önerdim? Çünkü bu kez hikayeler kısa ama etkili. Çünkü gözden kaçan ama kalpte iz bırakanlardan. Çünkü bazen sadece dinlemek yetiyor. Beni bile şair yaptın bak Mungan. Sanattan söz ettik, kadın hikayeleri dedik. O yüzden çok ilginç bir kadın sanatçıdan ilhamla yazılmış bu kitabı da önermek istedim sizlere.
Miras. Yazan Vigdis Hjorth.
Miras kitabının yazarı konusunu belirlerken Marina Abramovich'in eski bir gösterisinden ilham almış. Tüyler ürpertici diyebileceğimiz, hatta bir sosyal deney olarak değerlendirebileceğimiz bir gösteri bu. Abramovich 6 saat boyunca hiç kımıldamadan duruyor. Önündeki masada bazı şeyler var. Bir gül, bir tüy, bir tabanca.
Bu performansı izleyenler o objeleri kullanarak ona ne isterlerse yapabiliyorlar. İlkin hiçbir şey yapmıyorlar. Sadece izlemekle yetiniyorlar ama sonra bazıları tüyü alıyor eline ve içlerinden biri daha da ileri gidip mahremiyet sınırlarını da aşarak ona dokunuyor. Sonra izleyenler giderek kendilerini bu performansa kaptırıyorlar. Birbirlerinden cesaret alıyorlar. Onu soyuyorlar. Hiçbir şey yapmamasına rağmen 6 saatlik bu gösterinin sonu oldukça kötü bitiyor. İçlerinden biri tabancayı alıp Abramovich'in kafasına dayıyor. Yani sanatçının hareketsizliği izleyenleri feci biçimde kışkırtıyor. Çağdaş Norveç edebiyatının en önemli seslerinden Vigdis Hjorth, Miras kitabında bir aile portresinin arka planını resmediyor ve gerçeklere dayalı bir travma hikayesi anlatıyor bizlere. Yakınlığın ve yakınların açtığı yaraların, bağların ve bu bağları koparmanın hikayesi bu. Tiyatro eleştirmeni Bergljot'un ailesine rağmen sağ kalma, yaşamına sahip çıkma mücadelesinin hikayesi.
Göğü Delen Adam. Yazan Erik Schurman.
Bu kez haritamızda uzak bir ada var. Göğü delen ağaçların gölgesinde gömülü hazinemizi arıyoruz. Orada Pasifik Okyanusu'nun ortasında küçük bir halk yaşıyor. Modern dünyanın dayattığı kuralların, saatlerin, paranın henüz uğramadığı bir yerde. Ve orada bir şef var. Avrupalıların medeniyet dediği şeye dışarıdan bakan biri. Ama bu da öyle akademik bir eleştiri falan değil. Samimi, sade, bazen komik, bazen dokunaklı bir anlatı. Kitap aslında bir karşılaştırma. Bizim doğal sandığımız şeylere bir başkasının gözünden bakınca ne kadar da yapay olduklarını fark ediyorsun. Hızlı yemek, saatle yaşamak ve yarışmak, şehirde yalnız kalmak, bunları ilk defa duyar gibi hissediyorsun ve bu farkındalık sanki göğü delen bir ağacın altında gökyüzüne bakarken geliyor sana.
İlk bakışta iri cüsseli ama sevimli bir dev izlenimi uyandırıyordu.
Bu kitabı da bir sesli kitap olarak dinlemek ve dinletmek istedim. Çünkü çok sevdiğim oyuncu dostum sevgili Hatice Aslan çok da güzel seslendirmiş ve elbette içeriğin kendisi de çok güzel. Kulaklığını taktığında sen de adeta o adaya gidiyorsun ve bir süreliğine kendi hayatına dışarıdan bakmayı öğreniyorsun. Bir de bu kitabı neden seçtim biliyor musunuz? Çünkü modern hayatı sorgulamak için bazen böyle filozoflara değil de uzak adalardaki bir kabile şefine kulak vermek daha iyi oluyor galiba. Diğer tüm kitaplar gibi bu da Storytel'de Türkçe seslendirmesiyle var. Benim tavsiye etmek için vaktimin el vermediği daha binlerce kitabı da bu platformda bulabilirsiniz. Bu kanalın takipçilerine özel ilk ay sadece 50 TL, ikinci ve üçüncü ayda %50 indirimli olarak dinleyebilirsiniz. Açıklamalar bölümüne bu kanala özel bir bağlantı linki de verdim ve uzun süredir kanalımı destekleyen Storytel'e bu yüzden bir kez daha teşekkür ederim. Sizler de ister benim önerdiğim bu kitapları, isterseniz kendi seçeceklerinizi lütfen sessiz bir sabah yürüyüşünde dinlemeye başlayın ve elbette sonra gökyüzüne bakmayı unutmayın.
Detectorist dizisinin jenerik müziği de çok güzel ve çok da anlamlıydı ama maalesef işte telif hakları nedeniyle tamamını yayınlayamayacağım ama yine de biraz böyle hissettirmek isterim sizlere. Sonuçta bu kitapların her biri gizli birer define gibi ve biz de dedektörle toprağı tarar gibi kulaklığımızla sesleri tarıyoruz. Bir şehirde, bir zamanda ya da başka bir hayatın içinde doğuyoruz adeta. Ve önemli olan bulduğun şey değil, önemli olan burada olmak. O yüzden siz de kendinize bir iyilik yapın. Bu yaz ekran yerine kulaklığınızı ve gözleriniz yerine de kulaklarınızı dört açın. Çünkü bazen en iyi şeyler en derinlerde saklıdır.
I call to the mountains sitting across the bay. Morning comes always steadier than yesterday. I take the stillness as a sign to write a song about things we've done and the things still to come.